Alperen kedi mi seviyorsun?
Şeyinden korkup var senin.
Çok güzel değil mi? Bak oyun oynuyor. Seninle oynamak istiyor. Elini sürsün sana bir şey olmaz. Bak oyun oynuyor seninle, gördün mü? Vurma ama tamam, canını yakma. Sadece sev onu.
Öyle bir şey diyor, öyle bir şey yok.
Oh bak oyna benimle diyor.
Ne?
Gördün mü?
Hala top oynuyor.
O da senin gibi küçük aşkım. Bak oynuyor seninle. Korkma korkma, bir şey yapmaz o sana. O daha küçücük. O da hoşuna gitti. Yok korkma korkma korkma.
Top gitti.
Onun da hoşuna gitti.
Bir tane.
Sev göbeğini sev, kafasını sev. Bak bak oynuyor seninle bak.
At topu.
Ben de oynuyor.
<laughs>
Ha?
Niye atmadı topu?
Bir şey olmaz aşkım. At topu.
Sev başını.
Aa, çabuk al, çabuk.
Kulaklarına falan dokun.
Tekme
Alırım değil mi aşkım?
Al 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 al, öyle alırsan ısırır.
Atma.
Çok güzel değil mi Alperen kedi? Yaz gel sen de sev.
Aa ya sen de baba bak
Gel seni de göreyim sevdiğini.
Abi sen de gelsene.
çekecek misin diye videoya. Aşkım sakın.
Gel. Gel sen de sev. Hadi sev bakalım Yaz.
Bakma bana.
Başını okşa.
Yok.
Niye? Bak şimdi o da sizi sevdi, bak oynayacak sizle şimdi. Alperen oynadı biliyor musun? Döndü sağını solunu böyle.
Nasıl?
Bak Alperen sev karnını. Bak şimdi bak Alperen'i sevdi, bak ne yapıyor bak.
Karnını sever Alperen. Karnını sever. Hiçbir şey yapmaz. Küçük.
Bak gördün mü? Hadi sen de sev şimdi karnını. Korkmayın tamam mı? Bir şey yapmaz o yavru da. Bak nasıl hoşuna gitti.
Evet.
<laughs>
Eşek. Eşek dedim baba.
Eşek mi dedin? O kedi ama.
Hala.
Tatlı diye mi eşek dedin? Çok güzel değil mi?
Ama büyük olan hiç güzel değil.
Bak oyun oynuyor sen de bak.
Hala hala.
<laughs>